Rifat Serdaroğlu, Dokunulmaz Ümmetçiler. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Hiçbir faaliyetin Türk milli menfaatlerinin, Türk varlığının, devleti ve ülkesiyle bölünmezliği esasının, Türklüğün tarihi ve manevi değerlerinin, Atatürk milliyetçiliği, ilke ve devrimleri ve medeniyetçiliğin karşısında koruma göremeyeceği ve laiklik ilkesinin gereği olarak kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamaz. Bu anayasa fikir, inanç ve kararıyla anlaşılmak, sözüne ve ruhuna bu yönde saygı ve mutlak sadakatle yorumlanıp uygulanmak üzere Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası başlangıç kısmı. Biri Türk Devleti'nin kurucu önderi, diğeri Türk milleti tarafından kabul edilmiş ve halen yürürlükte olan anayasası tarafından kendisini Türk milletinin bireyi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak kabul eden herkesi bağlayan iki ulusal mesajdır. Türkiye Cumhuriyeti, ABD tarafından yurt dışındaki malları, paraları yüzünden rehin alınmış Erdoğan'ın günlük halüsinasyonlarıyla 20 yıldır uğraşıyor. AKP 20 yılda her türlü kanunsuzluğu, ahlaksızlığı, soygunu yaptı. Cumhuriyetimizin yukarıda sayılan değerlerini bilerek ve planlayarak tahrip etti. Demokratik rejimin, hukuk devletinin, laiklik ilkesinin üzerinde tepindi. Ekonomiyi soygunlarla, beceriksizlikle batırdı. Orta Doğu'nun ne kadar iti uğursuzu, katili hırsızı, sapığı, mikrop taşıyan pislikleri milyon milyon katarlar halinde ülkemize sokulup Türk vatandaşlarını açlığa, sefalete, yoksulluğa attı. AKP sanki ülkemizin ve 84 milyon vatandaşımızın sahibiymiş gibi dilediği ihaneti yapıyor ama Türk milletinin çoğunluğunu oluşturan AKP karşıtı cephe hiçbir eyleme geçmeden AKP'nin bozduklarının düzeltilip düzeltilemeyeceğini tartışıyor. Yıkan AKP, buna rağmen yerinde duran AKP, kendi hataları sebebiyle başkalarını suçlayan yine AKP, ceremesini çeken Türk milleti. AKP larvalarına kucak açan ve seyreden muhalefet. Sanki siyasal ümmetçiler dokunulmaz varlıklarmış gibi. Bu çelişkiyi, bu hakareti, bu ihaneti ve bu vurdumduymazlığı benim aklımın alması mümkün değil. Doğru Parti olarak yıllardır muhalefeti uyarmaya çalıştık. Bizi muhalefete muhalefet etmekle suçladılar. Ama dediklerimizin hepsi doğru çıktı.
Aziz Türk milleti, bir iktidar anayasayı defalarca ihlal ederek, yasaları çiğneyerek, uluslararası yargı kararlarına uymayarak davranmakta ısrar ediyorsa, ona ülkede demokratik rejim varmış gibi muhalefet etmekle sonuç alamazsınız. AKP'ye anladığı dilden konuşmak, anladığı şekilde davranmak, her türlü anayasal ve yasal direniş hakkımızı kullanarak AKP'yi anayasal sınırlar içinde tutmak mümkündü. Çünkü Erdoğan sadece güçten ve paradan anlar. Bunu en son Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı davasının para karşılığı katilleri satmalarından anlıyoruz. Papaz Brunson, Deniz Yücel olaylarından biliyoruz, katil devlet dediği İsrail'le anlaşmasından ve Filistin davasını satmasından hatırlıyoruz. Başını CHP ve İYİ Parti'nin çektiği muhalefet eğer bizi dinleselerdi, AKP ilk başlarda durdurulabilirdi. Artık mümkün değil gibi görünüyor. AKP ipini koparmış vahşi at gibi uçuruma doğru koşuyor. Sırtında da Türkiye'yi uçuruma sürüklüyor. Çare nedir diyorsanız söyleyelim. Cumhur İttifakı ve yandaşları hariç tüm ulusal güçler bir araya gelmelidir. İki konuda geniş ittifak yapılmalıdır. Birincisi Türk milletinin gönlüne sığacak Cumhurbaşkanı adayı için ittifak, İkincisi sandık ve milli irade hırsızlarına karşı seçim güvenliği ittifakı. İki ittifak derhal seçim sloganıyla anayasal çerçevede her gün büyük mitingler yapmalı ve gerçekleri Türk milletine anlatmalıdır. Bu Türk milletinin son şansıdır. Bu birliktelik için AKP larvaları, FETÖ ve Said Nursi'yi önder kabul edenler ayıklanmalıdır. Türk milletinin her ferdi Atatürk'ün ve Türk milletinin emaneti olan Cumhuriyetimize sahip çıkmak zorundadır. Tıpkı Genelkurmay Başkanı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, MİT Başkanı, Emniyet Genel Müdürü gibi. Türk milleti adına bu devlet görevlilerinin her adımlarının takipçileri olacağız. Rifat Serdaroğlu.